Efendim Cihan. Tamam. Görkem'i aradınız mı? Dekorasyon için görmeye gelecekti mekanı. Tamam. Gelişmelerden beni bilgilendirin.
Sen hiç uyumuyor musun ya? O kadar saat kurdum. Şöyle erkenden kahvaltı yaparız dedim. Yok arkadaş, yine yakalayamadım.
Demek ki daha erken kalkacaksınız Duygu Hanım.
Yok artık. Nasıl geçti akşamınız?
Güzel. Gayet güzel. Esas sen bahset bakalım. Şu iptal edemediğin meşhur programından.
Ya yok, bir arkadaşla buluştum o kadar.
Yüzün pek öyle söylemiyor ama. Kimmiş bakalım bu arkadaş?
Önemli değil abi, merak etme sen.
Duygu. Yine olmayacak birilerinin peşine takılıp gitmiyorsun değil mi?
O ne demek şimdi abi?
Yalan mı? Geçen sefer olanlardan bahsetmeyelim istersen.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi yüzüme vurmaktan?
Duygu saçmalama.
Ne saçmalama ya? Seni dinlemedim, İstediğin gibi davranmadım diye böyle diyorsun. Kontrolümden çıktım ya, ne yapsam laf edecektin zaten. Tamam, hata yaptım. Çuvalladım. Aptalın tekine inanıp kandırıldım. Dolandırıldım. Ama ben sonucu hüsran da olsa kendimi akışa bıraktım. Benim yaptığım şey değil. Seçtiğim kişi yanlıştı abi. Peki ya sen? Sen bir kez olsun bırakabiliyor musun kendini?
Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum. Bir şey senin kontrolünden çıktığında onu yaşamaya devam edebiliyor musun? İnsan yaptıklarından değil, yapamadıklarından pişman olur abi. Ben hayatımda hiç pişman olmadım. Hoşuna gitse de, gitmese de.
Duygu. Duygu ben üzülme diye söylüyorum. Duygu.
Selam.
Aa Duygucuğum hoş geldin.
Çıkıyor muydun? Nereye?
İçeride bunu aldım biraz. Bir de eksikler vardı onları almaya. Ya da sonra hallederim. Gel seninle bir kahve içelim.
Cansu, nereye gitti?
Eksik listesini aldı, alışverişe gitti.
Tamam.
Gidelim işini halledelim. Sonra bir yerde içeriz kahvemizi.
Tamam olur, gel.
Efendim?
Necip abi ne oldu? Bir sorun mu var?
Vardı da hallettim sayılır. Ya, telefon cebimde alsan ya.
Efendim?
Sen ne arıyorsun Necip abinin yanında?
Kapının önündeyiz. Siparişleri götürdün mü diye soruyor.
Ha yok. Adresi bulamadım. Bu da tekleyince geri döndüm geldim.
Adresi bulamamış, bir de motor arıza yapmış.
Kayınço mu?
İyi de bir haber verseymiş keşke. Müşteri bekliyor. Neyse ben geliyorum kapının önüne.
Tamam. Geliyor. Hadi gel biz gidelim.
Enişte niye haber vermedin ya? Müşteriyi bekletmezdik.
Ne bileyim bu tekleyince benim de tersim döndü. Döndüm geldim.
Halloldu mu bari? İyi adresi ver de ben götüreyim.
Sakin ol Pelin.
Kimdi o?
Ortağım. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ama Pelin Hanım şimdi çıktı.
Aa, hadi yapma. Sinan burada mı peki?
O da sipariş götürmeye gitti ama gelir birazdan.
Süper. Tamam, o çok güzel. Şey yapın, Pelin'e selam söyleyin. Simoş ne yaptın? İyi yapmışsın, evet evet. Evde durmaktansa iyidir, git işe. Tamam, haber ver bana olur mu? Tamam, hadi bekliyorum. Hadi bay bay.
Senin motora ne oldu?
Duruyor. Servise çıktım ya.
Tamam. Zaten konumuz bu değil şimdi. Sen kimle öpüştün ya? Sevgili mi yaptın sen kendine?
Pelin'le mi konuştunuz? O mu söyledi? Ne oldu? Dertleştiniz mi?
Hiç öyle dertleşme gibi olmadı hayatıma. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim için savaşmayacak mısın? Ne diye gidip el alemin kızlarını öpüyorsun sen ya, sevgili yapıyorsun kendine?
Başak sevgilim falan yok. Anlık bir şeydi. Pelin de tanık oldu o kadar.
Taktik. Aferin. Bana bunlarla geleceksin işte. Tamam işte böyle. Yani Pelin'i kıskandıracaksın. Onun içinde gömülü olan duyguları açığa çıkaracaksın. Gerçekten. Bravo.
Başakçığım durum öyle gelişmedi. Ama dediğin gibi Pelin gerçekten kıskandı.
Olsun süper işte. Hem zaten ne yapacaktınız? Hiçbir şey olmamış gibi hayatınıza devam mı edecektiniz? O Barış'la sen başkasıyla falan. Hayır efendim. Benim aşka olan inancımı öldüremezsiniz yoksa ben de sizi öldürürüm.
Başak öyle bir şey yok. Sakin ol.
Olamam. Benim etrafımdaki hiçbir aşk bitmeyecek. Ben buna izin vermeyeceğim çünkü.
Ha, bana bunu söylüyorsun. Ama Pelin'le Barış'ın ilişkisine karışmıyorsun öyle mi?
O benim en yakın arkadaşımla kocamı aldı elinden. Nefret ediyorum o adamdan şu anda.
Bülent başladı mı?
Evet. Tamam şimdi Pelin gelip görmesin bizi. Sonra oturalım lütfen uzun uzun konuşalım. Bu adamı hayatımızdan çıkarmanın bir yolunu bulmamız lazım Sinan.
Doğru söylüyorsun.
Tamam gidiyorum ben.
İyi hadi görüşürüz.
Vallahi bravo. Kaldırıma sıfır.
Biraz yürüyeceğiz ama park yeri bulmuşken kaçırmak istemedim.
Bana uyar. Ya Pelin, bir şey rica edeceğim senden. Hani şu dün bahsettiğim arkadaş var ya. Tamamen aramızda kalır değil mi? Yani abim falan sorarsa
Soracak galiba.
muhtemelen evet.
Peki abini endişelendirecek bir şey var mı?
Yok, gerçekten.
Şef, çok özür dilerim gerçekten. Bana kızgın mısın?
Kızgınım. Cezanı da alacaksın.
Sen de uygun görürsen şefim.
O davlumbazın filtresinin değişmesi lazım. Ondan mutfak duman altı oldu. Bugün halledeceksin o işi.
Merak etme şef, ben de.
Dünden beri aklımda biliyor musun?
Sen bu adama baya baya kapılıyorsun.
Farkındayım. Ama kendimi tutmayacağım. Onu ilk gördüğümde bir şey hissettim.
Nasıl bir şey?
Şöyle bir şey. Yani normalde aklımdan 1000 tane şey geçer benim. Aynı anda bir sürü yerde olmak isterim. Bir sürü işi yapmak isterim. Uzun süre aynı yerde oturamam bile. <laughs> Hep bir gitme isteği vardır içimde. Kalamama hali.
Peki onunlayken?
Bir an bile böyle hissetmedim. Zaman dursun istedim. İlk defa bir yerde birinin yanında sonsuza kadar kalabilirim gibi geldi. Sen hiç böyle hissettin mi?
Hissettim.
Abimle mi?
Hah, geldik burası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.